Arkadaşlar, İSBO'da sorulan bir geometri sorusuyla yine karşınızdayım. ABC üçgeninden bahsedilmiş. Hemen bir ABC üçgeni çizelim. Bu üçgenin sırasıyla AB kenarı ve AC kenarı üzerinde birer nokta alınmış. Daha sonra BE ve CD doğruları çizilmiş. Ve bunlar K noktasında kesişmiş. Şimdi BDK'nın alanı 3, CEK'nın alanı 4, BKC'nin alanı 6 olarak verilmiş. Bu durumda biz yükseklikleri aynı olan üçgenlerin alanları orantılı tabanları oranında bölmesi mantığından hareketle buraya M, buraya 2M diyebiliriz. Yine 4'e 6 bir alanlama olduğuna göre buraya 2K dersek buraya 3K diyebiliriz. Şimdi ise şunu birleştirelim. Bu sefer parça parça bakmamızı isteyeceğim ama öncelikle şöyle bir yerleştirme yapalım arkadaşlar. Buranın alanına A diyelim. Buranın alanına B diyelim. O zaman şu üçgeni bütün olarak düşünebilirseniz M'ye 2M'lik bir taban ilişkisi var. Yani A'nın 2 katı B artı 4'e eşit olacaktır. Öteki taraftan bir de şöyle bir yaklaşım sergileyebilirsek şu üçgenle şu üçgene bakmanızı istiyorum. Bu durumda da tabanları 3K 2K olduğu için A artı 3'ün 2 katı yani 2A artı 6 bunun 3 katına eşit olacaktır. Yani orantılı olacaktır. Dolayısıyla burası da 3B olur. İkinciden birinciyi çıkarttığımız zaman 6 eşittir 2B eksi 4 bulunur. B buradan 5 gelir. B 5 ise A da 9 bölü 2'dir. Bizden istenilen ABE üçgeni ise otomatikman A artı B artı 3 olduğu için buradan 5 artı 9 bölü 2 artı 3'ten 25 bölü 2 olarak cevap bulunur.